Chongqing şehrinden yeniden herkese merhaba. Bugün şehirdeki üçüncü günüm arkadaşlar ve akşam saat dokuzda Chengdu şehrine trenim var. Fırsattan istifade buradaki bir başka güzel yapıyı sizlere tanıtmak için yola çıktım. Chongqing şehri çok karmaşık ve çok kafa karıştırıcı bir şehir olduğu için ne yazık ki detaylı olarak plan yapsam da gidemediğim yerler oldu. Bundan ötürü tekrardan yola çıktım. Size buradaki önemli başka bir yapıyı göstermek için. Ming Hanedanlığı'nın sonu ve Qing Hanedanlığı'nın başı dönemlerinde burada büyük bir göç hareketi oldu arkadaşlar. Sichuan'da yaşanılan savaş, salgın ve deprem felaketlerinden ötürü, nüfusun azalmasından ötürü dönemin imparatoru Çin'in doğusundan Çin'in Sichuan eyaletine büyük bir göç başlattılar. Buradaki ticareti daha da iyi geliştirmek, buraya gelen, buraya göç eden insanlar için iş imkanı sunmak ve Yangtze Nehri üzerindeki ticareti daha da büyütmek amacıyla burada büyük bir kompleks, lonca kompleksi inşa ettiler. Şimdi birazdan hep birlikte burayı keşfedeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Bakın bu görmüş olduğunuz büyük kompleks. Köprünün üzerindeki görüntüsü bu şekilde. Birazdan aşağı inip aşağıdan da çekim yapmaya çalışacağım. İşte karşınızda Yangtze Nehri arkadaşlar. Ve Yangtze Nehri'nin hemen kıyısında inşa edilmiş olan bu lonca binası. Binlerce yıl boyunca Yangtze Nehri Çinliler için çok önemli bir ticaret yolu olmuştur. Bu nehir yolu Çin'in Qinghai eyaletinden Şanghay'a kadar uzanmakta. Chongqing gibi birçok farklı şehirden geçmekte arkadaşlar. Yangtze Nehri sadece ticaret yolu olarak değil, aynı zamanda turizm amacıyla da kullanılmaktadır. Büyük gemilerle Yangtze Nehri'nde yolculuk ve seyahat edebilirsiniz.
这个比较舒适吗？
Evet.
Sadece yirmi beş yuan ödeyerek Huguang Huiguan isimli bu yapıya giriş yaptım. Şimdi size bu yapının içerisine, bu yapının içerisindeki güzel mekanları gösterip tanıtmaya çalışacağım. Burada yer alan bir Budist tanrısı değil arkadaşlar. Burada yer alan İmparator Yu. Çinli İmparator Yu. Burası da bu yapının içerisinde yer alan Guangdong salonu. Guangdong kantonlardan oluşan bir bölge. Biliyorsunuz İmparator Kangxi döneminde buraya sağlanan göç esnasında yine kanton halkı da, kantonlar da buraya gelmiş. Ve burada kendilerine ait, kendilerine özgü bu salon var. Küçük odacıkların bulunduğu, küçük salonların bulunduğu büyük bir avlunun içerisindeyiz. Şimdi bu avludan çıkıyorum arkadaşlar. Bu kısımda ise gördükleriniz ahşap oymacılığıyla yapılan oturaklar, koltuklar, kanepeler, bu şekilde ince detaylara sahip mobilyalar.
Burada ise dönemin tarihini, dönemin o hikayesini anlatan balmumu heykelleri var. Burada ise küçük bir parti ve burada partide e, birbirlerini kutlayan insanları görmektesiniz. Burada da yine buradaki insanlar tiyatro gösterisini beklemekte. Yine farklı bir tiyatro gösterisi yapılmakta. 湖广会馆 binamız bu kadardı. Size olabildiğince çekim yapmaya çalıştım. Olabildiğince içerisini göstermeye çalıştım. İlginç bir yapı. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Tüm hızımızla. Bu şehirle alakalı ilginçlikler bitmek bilmiyor arkadaşlar. Burada bir metro istasyonu var. Bu metro istasyonu insanların, normal vatandaşların apartmanının tam ortasından geçiyor. Şimdi bunu videoya çekmeye çalışacağım. Ve burada benim gibi birçok insan bakın bu anı bekliyor. Bakın tren geldi arkadaşlar. Metro geldi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şehirle alakalı ilginçlikler bitmek bilmiyor. Gerçekten çok fütüristik. Gerçekten akıl alır gibi değil. Normal bir apartmanın ortasından bir metronun, bir trenin geçmesi ve bunun yarattığı gürültüyü düşünebiliyor musunuz? Ancak bu insanlar burada, bu koca mega şehirde bu şekilde yaşıyorlar. Bununla birlikte yaşıyorlar. Benim gibi buraya gelen birçok insan da bu anı ölümsüzleştirmek için, bu anın videosunu çekebilmek için burada. İşte karşınızda LizibaMetroİstasyonu. Şimdi bu görmüş olduğunuz ilginç metro istasyonuna giriş yapıp yolculuk yapmaya çalışacağım. Size de an ve an göstermeye çalışacağım. Metro istasyonumuza girişi buradan yapıyoruz.
Şimdi LizibaMetroİstasyonu'na ulaştım. Burası bildiğiniz gibi tam olarak bir apartmanın ortasından geçmekte. Aşağıda videosunu çekmiştim ve bakın arkadaşlar, arka tarafı aslında böyle. Dümdüz sokak ve yolun geçtiği bir cadde var. Burada ise tren istasyonu yer almakta. Tam olarak burada arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en ilginç metro istasyonlarından birisi olduğunu söylemeliyim. Ve arkası da, arkasındaki cadde de çıkış arkadaşlar. Normal bir cadde. Buradan arka tarafa çıkış yapabiliyorsunuz. Normalde bir apartmanın orta katında, üst katlarında gibi görünüyor ön taraftan ama arka tarafı ise bir cadde. Burada seviye yok. Ve metromuz geldi arkadaşlar. Çok yaşa. Şimdi son istasyonumuza gidiyoruz.
车门处拥挤，请上车的乘客往车厢中部走。缘分要相遇，每天都相遇。相遇小程序提醒您，前方到站牛角沱站，列车将打开右侧车门，有换乘三号线的乘客。
Şimdi metrodan indim ve son istasyonum olan Chongqing Büyük Halk Sarayı'na gidiyorum. Burası Chongqing Halk Meydanı olmalı. Ee, burada ise e, çevirisi tam olarak Chongqing Halk Sarayı ya da Chongqing Halk Salonu olarak çevirebiliriz. Burası giriş kapısı. Burası meydan. Meydanın arkasında müze var. Görmüş olduğunuz gibi. Seyyar satıcılar burada hediyelik eşyalar, oyuncaklar satmakta. Ve burası da sarayın girişi arkadaşlar. Antik bir yapı değil ancak ilgi çekici mimariye sahip harika bir yapısı var. İşte karşınızda Çin Halk Sarayı.
Her yerde o kadar fazla yarasa var ki insanlara çok yakın uçmaktalar ve <laughs> birazcık korkuyoruz açıkçası. Çin Halk Cumhuriyeti bu yıl kuruluşunun yetmiş beşinci yılını kutladığı için üzerinde bu şekilde yazı yazmışlar. Gerçekten harikulade bir mimarisi var. Işıklandırılınca daha da güzel görünüyor. İçine giriş yapmak istedim ancak ne yazık ki geç kaldığım için giriş yapamıyorum. Ama size dışarıdan burayı göstermek istedim. Chongqing şehrinden ayrılmadan önce size dışarıdan da görüntüsünü göstermek istedim arkadaşlar. bin dokuz yüz ellili yıllarda inşa edilmiş ve Çin'in yeni döneminin bir sembolü olarak Chongqing'in tam olarak halk meydanında konumlandırılmış bir yapı. İşte Çinliler burada günümüzde resmi ve önemli buluşmalarını Chongqing şehrinde bu arkamda görmüş olduğunuz binada gerçekleştiriyorlar. Çok güzel, çok görkemli bir yapı. Pekin'deki Cennet Tapınağı'na benzetilmiş bir mimarisi var. Tepesi, kubbesi o şekilde. Devasa bir kubbesi var ve on iki bin kişilik kapasitesiyle Chongqing şehrinin halk meydanında bugün buraya gelen ziyaretçilerini inanılmaz derecede etkileyen harika bir yapı. Chongqing'in halk meydanından hepinize hoşça kal dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu şehirdeki önemli turizm noktalarının birçoğunu sizlere göstermeye çalıştım. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Chongqing Halk Sarayı'ndan herkese bolca selam. Görüşmek üzere.